Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Selahattin, belki beni tanıyorsunuz, belki de tanımıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kedilerimizi göstereceğiz ve öncelikle bayramımız mübarek olsun. Bugün yanımızda Alperen var. Sakın sıkma. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere eline bir tabanca almış, sıkıp duruyor. Bugünkü konumuz bir kedi olan Hamun kediler part 2 olacak bu. İlk bir bölümde Hamun'u göstermiştik. İşte bugün de Hamun'u göstereceğiz. Eğer güzel bir like atmanızı bekliyorum yani. Şöyle bir ne bileyim size kalmış bir şey artık o. Bugün sizlerle beraber neydi onun adı? Hamun'u bulacağız. Hamun'u besleyeceğiz. Hamun'u beslemeyeceğiz aslında da kedi besleyeceğiz. Başka bir bölümlerde falan kedilerimizi beslediğimiz videolar gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi gidelim. Ben Hamun'u bulduğumuzda videoyu başlatırım. Hala da Hamun'u arıyoruz. Bulabiliriz inşallah. Evet arkadaşlar, Hamun'u bulduk. Gördüğünüz gibi Hamun'u. Ne yapıyorsun lan? Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kedi bu da. Bir önceki videoda söylediğim gibi bunları da Allah nazarlardan saklasın. Hepsi çok güzel. Allah hepsini çok güzel yaratmış. Gördüğünüz gibi yatıyormuş. Kardeşim de biraz ileride. Sevelim. Sevilmeyi falan çok seviyor. Okşanılmayı. Her gün biraz vakitimi ayırıyorum. Böyle bunları seviyorsunuz. En sevdiğiniz diğer kedilerden benim üçüncü olur. Birinci Hokkabaz tabii ki de ikinci. Buradaki videonun konusu bunun kardeşi beyaz var. O kaçıyor. Zor seveceğiz biraz. Onu yemekle falan biraz cazip etmemiz lazım. Sonra yaklaşınca severiz. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir kedi. Şöyle bakın biraz da. Yerinden bir çıksa tam yüzünü göremiyoruz ki. Kulakları bunun Batman gibi. Uzun kulakları var. Bunun yavrusu da var. Bunun cinsi kız. Hokkabazın erkekti. Gördüğünüz gibi yüzünü göstermek pek istemiyor galiba. Biraz utangaç.
Önceki bir dahaki videonun konsepti ne olsun? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bundan sonra beyaz var. Albay Raf var. Bunların dövmesini var. Sonucunda Rıfkı var. Başka yok. Başka çizgili falan da var. Yavru kedi olan. Bir sürü konumuz var yani. Ondan sonraki içerimizde büyük ihtimalle başka bir bölüme başlarız. Değil mi? Kurban bayramımız da kutlu olsun arkadaşlar. Söylemiştim ama önce bir daha söyleyeyim. Gördüğünüz gibi kulakları çok büyük. Kepçe kulaklı, biraz uzun kulaklı. Gözleri ise şeyli. Partilerin altı ise siyahlı. Güzel bir kedi. Kardeşim şimdi yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Aslında biraz daha bir şeyler gösterebilirim. Mesela kedilerin bölgesi var. Hokko Hamon'un bölgesi biraz daha uzun. Hokkabaz'ın ise ortalarda. Bu diğer ucunda yaşıyor. O yüzden bu yavrusu da var bunun ama yavrusu kaçıyor. Ona gidemeyeceğiz maalesef. Bugün bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.